Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz yeniden Sinem Çokyılmaz Mutfakta kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine Gizem'le beraber fırında kıymalı makarna yapacağız. Hemen hazırsanız malzemelerle başlayalım.
Malzemelerimiz, önce beşamel sosun malzemeleriyle başlayalım. Ee, bir su bardağı unumuz var. Sütün gramını söyleyemiyorum çünkü bazen un çok fazla süt alabiliyor, bazen daha az süt alabiliyor. Onu koyarken kendiniz kıvamına zaten görürsünüz. O yüzden bir kutu sütünüz elinizde olsun. Ee, yaklaşık bir kaşık kadar falan tereyağı kullanacağım. İki kaşık ya da. Aynen iki kaşık kullanacağım. Bir de baharatlarım var. Bu baharatlardan sadece karabiber ve tuz kullanacağım beşamel sos için. Beşamel sos için sadece dört malzemem var. Sonra kıymalı iç harcım için de sadece dört malzemem var. O da yağ, salça, kıyma ve baharatlar. Sonra zaten makarnam var. Makarnamı da su ve yağda, su, tuz ve yağ,
Yağda.
tuzlu ve yağlı suda haşladık.
Evet.
Bu haşlanmış hali. Ee, üzeri içinde kaşar rendeledik. Başka malzememiz yok. Az malzemeli ama güzel bir tarif.
Evet, şimdi sizler de hazırsanız hemen yapılış aşamasına geçebiliriz. Tavaya önce yağımızı ekliyoruz. Kaşık veriyorum. Yağımız biraz ısındıktan sonra ısınan yağımızın içine kıymamızı ilave ediyoruz. Şimdi ısınan yağımızın içine kıymamızı attık. Güzelce kavuruyoruz. Daha sonra salçamızı ve baharatlarımızı ekleyeceğiz. Kıymalarımızı da güzelce kavurduktan sonra ne yapıyoruz Gizem?
Salçamızı ekliyoruz.
Evet. Güzelce salçamla da kıymamı yine buluşturup kavuruyorum. Daha sonra baharatlarımı ilave edeceğim. Kıymamla salçamı da kavurduktan sonra çok fazla kavurmuyorum. Böyle çok ölsün istemiyorum çünkü fırına da vereceğiz. Biraz tuz ilave ediyorum. Şöyle isot ilave ediyorum. Nane, kimyon ve kekik. Bunları da güzelce yediriyorum ve makarnamla buluşturmaya götürüyorum. Borcamımızı biraz Gizemciğim sağ olsun bana yardım etti, yağladı. Daha sonra dökeyim mi ben?
Hı.
Oh.
Kaşıkla da <laughs> yayarsın.
Makarnam vardı haşlanmış. Onu borcamıma yayıyorum. Burada bir kaşıktan yardım alıyorum. Sağ olsun o da beni kırmıyor. Şöyle parçalamadan eşitçe güzel güzel sıraya diziyorum bunları. Tamam. Şimdi tamam. Şimdi kıymalı harcımızı döküyoruz. Doğru mudur Gizem?
Harcımızı döküyoruz.
<laughs> Bunu da yine eşit olması için ben parça parça döküyorum.
Ben de sadece izliyorum.
Yok, onun da yardımı çok şimdi. Kıymamı da böyle kokusunu da atmadım. Hiçbir şey ziyan etmiyoruz bu mutfaklarda. Güzelce sıyırıyorum. Eşit yaymıştım zaten ben kıymalarımı. Şimdi enfes buluşma beşamele geçiyoruz. Pardon. Evet, şimdi Gizem'le beraber yine harikalar ötesi yaptığımız fırında makarnamız hazır. Beşamelini de verdik. Şimdi fırına atıyoruz. Çıkmasına yakında burada taze kaşarımız vardı, rendelemiştik.
Fırına...
Evet, beşamel sosum hafif hafif tutmaya başladı, pişmeye başladı. Almama yakın dediğim gibi şimdi kaşar peynirimi ekleyeceğim. Rendeledim güzelce. Evet, şimdi kaşarlarımızı da, rende kaşarımızı da ekledikten sonra tekrar e, kaşarlarımız kızarana kadar fırına veriyoruz. Evet, şimdi fırından makarnamız çıktı. Of of. Bayağı sıcak. Evet arkadaşlar, şimdi bu şahane bol beşamel soslu, bol kaşar peynirli fırında makarnamızın tadına bakma aşaması.
Hadi ya yiyelim.
Hemen geçiyoruz tadıma. Güzel sabırsızlanıyor tabii.
Ama ne bileyim ben başlattım.
<laughs>
<laughs>
Bir şey diyeyim mi? Tam sen gidebilirsin. Ben yerim. Çok güzel olmuş. Çok hafif.
Ben toplanabilir miyim?
Tabii. Al sen bunu. Gizem burada yemeğini yerken ben de hemen diyorum ki siz kanalıma abone olmayı ve videoda like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Hadi görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.